Mısır'a vali olarak atanan Ahmet Paşa, sultanlığını ilan edip kendi adına para bastırıp hutbe okutmuştur. Ahmet Paşa Mısır'ın Osmanlı Devleti'nden bağımsız olduğunu ve kendinin de El Melik Mansur ünvanı ile Mısır Sultanı olduğunu ilan etti. Bağımsız Mısır Sultanı olarak Hristiyan güçlerle ilişkiler kurdu. Bunun üzerine Osmanlı Devleti Ayaz Paşa komutasındaki bir orduyu Mısır'a sevk etti. Ayrıca Ahmet Paşa'nın Mısır'da bulunan askerleri ile gizlice ilişki kurulup Ahmet Paşa'ya karşı harekete geçmeleri emredildi. Ahmet Paşa komutasında bulunan Osmanlı Devleti'ne sadık olan ve Osmanlı Devleti Vezir unvanı ile şereflendirilen Kadızade Mehmet Bey bir baskınla Ahmet Paşa'yı hamamdayken yakalayıp öldürmeye çalıştı. Ahmet Paşa yaralı olarak bu baskından kaçıp kurtuldu. Fakat yaralı olarak sığındığı aşiret reisi Ahmet Paşa'yı Kadızade Mehmet Bey'e teslim etti. Ahmet Paşa başı vurularak idam edildi.